Oh be Dünya Varmış kanalından herkese merhaba. Üsküp'teyiz. Burada Airbnb'den bir ev kiraladım. Kaldığımız evin ufak tatlı bir salonu var. Hatta yılbaşı konseptiyle süslemişler evi. Çok hoşumuza gitti. Burada bir tane masa var. Mutfağımız burada. Salon tarafına geçtiğinizde sağ tarafta bir tane oda var. Odada işte dolap var, aynanız var. Yataklar rahattı. Burada bir tane balkon var. Balkona sandalye ve masa atmışlar. Banyoda da çamaşır makineniz var. İşte kullanmanız için havluları vesaire bırakmışlar. Banyoda yine gayet temiz. Hemen kapıdan girdiğinizde sol tarafta bir tane daha oda var. Burada da yine aynı şekilde bir dolabınız, işte aynanız, makyaj masanız diyebiliriz. Ve bir pencereniz var yine dışarıya bakan. Ev gayet kullanışlı. Yani biz burada kalmaktan çok hoşlandık. Bu evi çok sevdik. Hatta kalışımızı da uzattık. Eğer Üsküp'e gelecekseniz ve kalacak yer arayışınız varsa burayı tercih edebilirsiniz. Ben bu evi tutmadan önce oteller ya da işte pansiyonlar vesaire de baktım. Fakat hep onlarda bir problem olduğunu okudum. İşte temizlik açısından olsun, sıcaklık açısından olsun. Bir de evde hem klima var hem de petekle ısınabiliyorsunuz. O yüzden ısınma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Fiyat performans açısından da bence Airbnb'den ev kiralamak çok daha mantıklı bir seçenek olarak duruyor. Zaten bir problemimiz olsaydı da yani ev sahibimiz o kadar tatlı birisi ki hemen bir çözüm üretiyor. Yine Wi-Fi vesaire konusunda da sıkıntı yaşamadık. Televizyonumuzda tabii Türk kanalları vesaire yoktu ama işte YouTube'dur, Netflix'tir gibi o tarz hizmetler var. Onlardan faydalandık.
Şimdi Vardar Nehri'ndeyiz. Bu nehir şehrin tam ortasından geçerek hem tarihi hem de modern yaşamı birbirine bağlıyor. Vardar sadece Üsküp için değil, tüm Makedonya için bir sembol. Şimdi biraz nehrin çevresine göz atalım. Vardar Nehri tarih boyunca Üsküp'ün gelişiminde kritik bir rol oynamış. Eski Roma İmparatorluğu döneminde Osmanlı'ya kadar nehir, ticaret ve ulaşım için hayati bir hat olmuş. Vardar Nehri'nin kıyıları bugün Üsküp halkı için bir buluşma noktası diyebiliriz. Özellikle yaz aylarında burada yürüyüş yapanları, bisiklet sürenleri ya da oturup manzaranın tadını çıkaranları görebiliyorsunuz. Üsküp'ün tarihi çarşısındayız. Şimdi birazcık çarşıyı gezeceğiz. Çarşı 15. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu döneminde kurulmuş ve o dönemin en önemli ticaret merkezlerinden biri haline gelmiş. Burada gördüğünüz gibi magnet alabileceğiniz yerler ya da küçük hediyelik eşya alabileceğiniz yerler var. Aynı zamanda yine işte dönerciler ya da çay kahve içebileceğiniz yerler var. Bugün Türk Çarşısı tarihi dokusunu koruyarak hem yerel halkın hem de turistlerin ilgi odağı olmaya devam ediyor. Türk Çarşısı'ndan çıktım. Vardar Nehri'nin oradan Taşköprü'ye doğru yürüyorum. Üsküp yakın tarihinde büyük bir değişim geçirmiş. Şehre çok sayıda heykel ve yeni yapı kazandırılmış. Bu proje Üsküp'ün tarihini ve ulusal kimliğini ön plana çıkarmayı amaçlıyormuş. Vardar Nehri boyunca yer alan heykeller bu modern değişimin bir yansıması olarak göze çarpıyor.
Şimdi birazcık Üsküp sokaklarını keşfetmeye çıktım. Üsküp'te Vero Jumbo alışveriş merkezine geldik. Burada eve çeşitli alışverişler yapacağız ve aynı zamanda üst katında bir yemek yeri var. Orada bir şeyler atıştıracağız. Burada birçok yerden eve alışveriş yaptım. Fakat market fiyatlarına baktığımda bana göre, yani buranın yerli halkı ne düşünüyor bilmiyorum. Fakat buradaki market fiyatları bence diğer marketlere göre daha uygun. Yılbaşı döneminde olduğumuz için çok tatlı süs eşyaları, ürünler gelmiş. Burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Bayağı büyük bizim Migros. Burada da bildiğimiz markaların fiyatlarına bakalım. Deodorant fiyatları. Yani burada para birimi olarak Makedon dinarı kullanıyorlar. 1'e 5, 1'e 6 gibi düşünebilirsiniz sanırım. Buradaki meyveler gerçekten çok lezzetli. Özellikle elmalara bayıldık. Buradaki fiyatları da çekeyim. En azından fikir olması adına. Peynir fiyatlarını göstereyim. Ve tabii ki alkol fiyatlarına bakalım şimdi.
Alışverişimizi tamamladık. Şimdi marketten dışarıya çıkıyoruz.
Jumbo Vero'nun üst katında böyle bir yemek yeri var. Burada bir tane bizim gratis gibi alışveriş yapabileceğiniz bir dükkan var. Biz 2 gündür burada çorba içtik. Gerçekten çok lezzetliydi. Eğer buraya gelirseniz buranın çorbasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Diğer yemeklerini yemedim ama çorba harika.
İnsanlar bu heykellerin yapılmasını istememişler aslında Üsküp'te. Bütçesel sebeplerden dolayı anladığım kadarıyla. Önceden burada sular falan da akıyormuş. Şimdi akmıyor ve heykeller biraz bakımsız hale gelmişler. Şimdi ulaşım konusundan bahsetmek istiyorum.
Burada şu gördüğünüz otobüslere binemiyorsunuz. Aslında çok sık sık geçiyorlar fakat eğer Makedonya vatandaşı değilseniz otobüs kartı alamıyormuşsunuz ve otobüsleri kullanamıyorsunuz. Burada ya yürüyeceksiniz ya da taksiye binebilirsiniz. Ama taksicilerle de pazarlık yapmanız gerekebiliyor. Çünkü geçen gün alışveriş merkezinden, East Mall'dan 2 kilometrelik bir yola gitmek istedim. Taksiye bindikten sonra taksici 30 euro para istedi. Bence bu hoş değil. Çünkü aynı yere gittiğimde Makedonya dinarı olarak ödeme yapmıştım. 80 dinar gibi bir şey ödedim evden alışveriş merkezine giderken. Dönüşte ise böyle bir sorun yaşadım. O yüzden şehir merkezine yakın bir lokasyonda ev tutmanızı tavsiye ederim.
Şimdi harika bir yemek yerine geldik.
Hani Üsküp'te yemek yiyecek bir yer arıyorsanız bence kesinlikle burayı değerlendirin. Köftesi, diğer yemekleri, kuru fasulyesi vesaire gerçekten o kadar lezzetliydi ki kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada 3 tane kuru fasulye yedik. 2 tane de kaşarlı köfte yedik ama porsiyonlar gerçekten çok büyüktü. Toplamda 788 Makedon dinarı ödedik. Yani yaklaşık 600 TL falan gibi bir fiyat yapıyor sanırım. Destan vesaire gibi yerleri övüyorlar ama bence övülmesi gereken yer kesinlikle burası.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.